Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Ee, bugün sizlerle birlikte e, güvercinlerimizi salacağız, e, doyuracağız. Şu an ekranda gördüğünüz e, güvercin yavrularımın babası. E, bu da annesi arkadaşlar. Yavrularımız da bayağı büyümüş, artık gözleri tamamen açılmış. E, onları da bir gösterelim. Şöyle bir salayım arkadaşlar ben bunları. Şuradan <clears throat> ayarlayalım. E, bir de arkadaşlar e, yorumlarda gördüm. E, şu an kapısını açmaya çalıştığım kümesin hani ne olacağı ile ilgili bir soru sormuşlar. İsteyen arkadaşlarım varsa Bursa'dan e, gelsinler. E, bu kümesi onlara hediye edeyim. E, çünkü yeni kümese aktaracağım bu şeyleri ben, e, Arapları. Yavruların biraz daha büyümesine şey yapayım, bekleyeyim. Büyüsün biraz daha yavrular. Ondan sonra arkadaşım hediye edeyim. E, isteyen olursa arkadaşlar yorumda belirtsin. Hani Bursa'da Yıldırım bölgesinde oturan bir arkadaş varsa hediye edeceğim arkadaşlar bu kümesi. Hani balkonda beslemek için de gayet uygun bir kümes. Şöyle genel bir görüntüsünü göstereyim arkadaşlar. E, balkonun kenarına koyarsınız. E, burada iki çiftten daha fazla kuş bakabilirsiniz. Ama ben iki çift bakıyorum şimdilik. E, daha önce biliyorsunuz e, daha çok bölmeliydi bu. Ben o bölmeyi kaldırdım aradan yavrular olduğu için. E, daha rahat olsun hayvanlar diye. E, dileyen arkadaşlarım olursa şey yaparız arkadaşlar, yani sıkıntı olmaz, veririz. Şöyle kuşlarımız da çıksın. <clears throat> Evet arkadaşlar, şöyle şunları da salalım. Bunlar bayağı çıkmak istiyorlar sanırım. <clears throat> Şöyle alayım şu ben suluğumu. Şuradan. Ee, dün de yem koydum. Yemi ağzına kadar doluydu, bitirmişler hemen. Artık kümese yem koymayı düşünmüyorum çünkü çok fazla da e, yemişler. Yani bugün karınları bayağı tok yani anlayacağınız. O yüzden fazla da uçurmak istemiyorum. Karınları çok tok. O yüzden hani indikleri dama orada kalırlar. Bir daha çıkmak istemeyebilirler. O yüzden şöyle kendileri uçarsa uçar arkadaşlar. Ben ellemeyeceğim. Zaten uçtular da. Uçarlar onlar. Ben fazla kovalamama gerek kalmıyor onları. İsteyen uçuyor geliyor. Kafalarına göre takılıyorlar. E, kimi zaman ben bunları yerde bırakıyorum. Böyle dışarıda. E, hiçbir türlü sıkıntı olmadan uçuyorlar kendi kendilerine. Geliyorlar. Ben balkonumdan da görüyorum böyle. Ara ara uçuyorlar arkadaşlar. Şöyle yavrularımı göstereyim size önce. E, şurada birkaç yem kalmış, onları yiyorlar.
<clears throat> Yavrulara bakın arkadaşlar, şöyle göstereyim. E, epey büyümüşler. Kanattaki artık e, kazık tüyü dediğimiz tüyler çıkmaya başlamış. Şuradan şöyle daha yakından göstereyim. E, kazık tüyü denilen tüyler çıkmaya başlamış. Yani kuşlar şu an ikisi de gayet sağlıklılar. İkisi de eşit boydalar. E, genellikle böyle hani yavru aldığımızda e, birisi büyük birisi küçük oluyor çoğu zaman. Ama şu anlık o şekilde gitmiyor. Bakalım ileride ne gösterecek e, zaman. Çünkü her zaman ilk çıkan yavru anneden her zaman ilk gagayı alan yavru oluyor. E, o yüzden de ilk yavru her zaman daha çabuk büyüyor. İlk çıkan yavru. Ben de öyle bir durum olmadı. İkisi de hemen hemen aynı anda çıktı gibi bir şey oldu arkadaşlar. E, yavrularımız o şekilde. Şu an havalarda Allah'a şükür iyi gidiyor. Zaten bu şekilde bir hafta gidecek mi sanırım. Bu şekilde gitmeye devam ederse zaten kendilerini de kurtarırlar. Anneleri ve babaları beslemiş yavruları. İkisinin de kursağı dolu. Şimdi anne babayı besleyelim biraz. Şöyle yem atayım. Yem atayım dedim şu şeye. Şuna biraz şöyle yem koyayım. Ama biraz kalmış zaten. Bunu ben şöylece koyayım. Ee, yemek isteyen gelsin yesin. Şöyle. Çünkü anne babalarının karınları herhalde aç. Yavruları doyurmuşlar, kendileri aç kalmış. Ee, bir de arkadaşlar şöyle e, size yavrularla ilgili bir bilgi vereyim. Yavrusu olan e, anne baba güvercinler hakkında bir bilgi vereyim arkadaşlar. E, şimdi eğer bir yavrusu varsa e, kuşunuzun, anne babanın önünde her zaman yem bulundurmak iyi değildir. Yani her, her zaman, e, tabii vaktiniz yoksa her zaman önünde yem bulunsun ama vaktiniz varsa hani şu şekilde uygulama yapın. Hemen size söyleyeyim. E, kümeste yem bırakmayın. Sadece ilk baş bir avuç yem atın kümese. O yemi yesinler arkadaşlar. O yemden sonra hemen gidiyorlar yavruyu doyuruyorlar arkadaşlar. Yani önce kendileri değil, önce yavrular için doyuruyorlar. İyice doyururlarsa kendilerini şey yapmıyorlar arkadaşlar. Gidip yavruyu doyurmuyorlar. Yavruyu da e, tok sanıyorlar. İlk baş yavruya bakıp sonra kendilerine bakıyorlar. O yüzden e, yem vermemeniz çok iyi olur yani her zaman. Önlerinde yem bulunmasın. Ben başlarda öyle yapıyordum. Zaten başlarda e, yavruya zaten yem kus, kusmuyor şeyler, güvercinler. Biliyorsunuz e, kursakta maya dedikleri, e, kimi yerlerde artık e, süt de deniliyor, kuş sütü de deniliyor. Öyle bir Allah tarafından e, bir maya oluşuyor anne ve babanın kursağında. O mayayı kusuyorlar ilk bir hafta boyunca. Beş gün bir hafta boyunca.
E, şu yeni gelen hediye takımımızın erkeği de bayağı bir kızgın. Görüyorsunuz nasıl ötüyor. E, dişisi de onun peşinden gidiyor şu an. Onlar sürekli çiftleşiyorlar arkadaşlar. Bakalım yumurta verecekler mi? E, hep birlikte göreceğiz. O, o şekilde arkadaşlar, yani kümeste sürekli yem bulunmasın. E, yavrusu olan kuşlar için. Biraz yem atın, onu yesin. Sonra yavruya kustuğunu gördükten sonra da kendilerini besleyebilirsiniz. İyice karınları tıka basa dolarsa e, anne ve babanın yavruya bakmıyorlar arkadaşlar. Ben bunu bizzat gözlemledim. Yani, yani baksalar da çok az bakıyorlar. Yani tamamen bir kusma olmuyor. Çünkü yavruyu da kendileri gibi tok sanıyorlar. O şekilde doyurmuyorlar yani arkadaşlar. Şöyle ben bir şu kuşu bir kaldırayım. Bakalım. Kuşlarım gayet sağlıklı şu anlık. Allah'a şükür, yani bir hastalık gibi bir şey söz konusu değil. İyiler yani arkadaşlar. Kıpır kıpırlar, yerinde duramıyorlar. E, bu da beni mutlu ediyor açıkçası. Yani siz de e, ne kadar koşulları güzel tutarsanız kuşlarınızda o kadar da e, verim alırsınız arkadaşlar. Bu işler böyle. Gerçi benim e, şu anlık koşullarım çok verimli sayılmaz. Çünkü kümesime hala ızgara koyamadım. Yani kuşların ayakları sürekli e, dışkıyla beraber temas ediyor. E, ama paçaları nedense çok kirli değil. Demek ki e, çok da dışkıya temas etmiyor. Çünkü genelde şu üstteki set, setler var ya arkadaşlar, orada duruyor kuşlar. Ya da yuvalıklarına duruyorlar. O yüzden e, dışkıları fazla paçayı etkilemiyor. Şöyle mineral taşlarımdan önlerine koyayım. <clears throat> Dişimiz ihtiyacı vardı. Hemen yesin. Gördüğünüz gibi hemen dişi çıktı. Çünkü arkadaşlar ben kuşlarımı takip ediyorum. Hani davranışlarından artık e, neye gereksinimlerim var onları anlayabiliyorum. Kuşların hal ve hareketlerinden bu belli oluyor. E, zaman geçtikçe siz de tabii artık anlarsınız. Yani kuşun hal ve hareketlerinden belli oluyor arkadaşlar neye ihtiyacı olduğu, ne istediği falan. E, zaman geçtikçe anlarsınız. Bu kümesi de bugün güzelce şöyle bir e, kireçli bir malayla e, şey yapacağım arkadaşlar. Temizleyeceğim. E, biraz kirlenmiş. Yavrulara da fazla sıkıntı vermesin diye temiz tutacağım bu yuvayı. Alt, aşağıki yuvayı da aynı şekilde. E, bu yuvayı da bir süpüreyim diyorum. E, bir hafta oldu şey yapmayalı, süpürmeyeli iki kümesi de. Haftada bir en az e, temizlik şart arkadaşlar yani kuşlarınızda. Haftada bir temizlemenizi öneririm. Hatta yani bunu daha da sık yapabilirsiniz. Büyük kümesler için hani ayda bir falan, yani büyük kümesten bahsettiğim hani şöyle oda boyutlarında bir kümesiniz varsa eğer Ayda bir e, kireçle bir dezenfektan yapmanız yeterli olacaktır ama benim kümeslerim o kadar aşırı büyük değil. O yüzden haftada bir e, temizliyorum ben. Kuşlar rahatsız olmasın diye pislikten. E, koku yapmıyor zaten. E, kuşlarımın dışkıları çok kokulu, kokulu dışkılar değil. Zaten arkadaşlar bir dışkı çok kokuyorsa, hani çok pis kokuyorsa hastalık belirtisidir bu. Yani e, bu da niye koku yapar hemen söyleyeyim. E, tam öğütülmemiş besinler dışkı yoluyla atılıyor arkadaşlar, tam öğütülmediği için. E, bu besinlerde çok koku yapar. O yüzden arkadaşlar e, kuşlarınızın pisliği çok kokuyorsa e, ve pisliği böyle bir değişikse ve sıvıysa, renk renk farklılığı varsa hemen şey yapın arkadaşlar. E, dediğim size daha önce hani hastalık belirtilerinden falan bahsetmiştim. Onlar da varsa hemen uygulamalı olarak tedavi yollarına geçersiniz. Bakın arkadaşlar, e, örnek bir dışkı nasıl olur diye e, şey yapacak olursak şu renk tonlarında hemen şöyle yaklaştırayım. E, şu renk tonlarındaki bir dışkı e, sağlıklı bir dışkıdır arkadaşlar. Şu an üstü, üzerine basıldığı için e, net göremiyorsunuz. Bir başka kuşumun dışkısı var mı diye bakıyorum da o şekilde bir dışkı şu anlık yok. Yani yeni bir dışkı yok, gene hepsi o şekilde. Öyle bir dışkı arkadaşlar nasıl biliyor musunuz? Kahverengi tonları e, ve e, kuru bir dışkı arkadaşlar. Böyle hani sıvı olmayan kuru bir dışkı sağlıklı bir dışkıdır arkadaşlar kahverengi tonlarında. Hani insan e, dışkısı şeklinde bir dışkı yaparlar. Yani renk, renk tonu olarak. O şekilde bir dışkı sağlıklıdır. Bir de arkadaşlar dışkılarını inceleyin güvercinlerinizin. Hani öğütülmemiş bir yem varsa kuşlarınızda kesinlikle ve kesinlikle diyorum bak, hastadır arkadaşlar o kuş. O kuş hastadır. E, dikkat edin. Yani bu önemli bir sorun. Bir de bir arkadaşım bahsetmiş, yorumlarda gördüm. Hemen ona da bir açıklık getireyim o konuya da. Kiremit vermiş e, güvercinle. Güvercinin dışkıları e, kırmızı olmuş. Ama e, kiremit vermeden önceki halini bahsetmediği için bilmiyorum. Kiremit e, bu şekilde bir e, renk farklılığı yaratmaz arkadaşlar güvercin dışkısında. E, kırmızı bir renk yani riskli bir renktir. E, cidden kuşlarınızın iç organlarından e, kaynaklı bir sorun oluyor. E, sindirim kaynakları, e, sindirim kaynaklı bir sorun oluyor arkadaşlar. E, o şekilde bir dışkı görürseniz de kır, e, buradan o yorumu atan arkadaşıma sesleniyorum. E, sadece beş gün e, arka, arka arkaya şoklama şeklinde bir şey yaparsa, e, sularına bir kapak kefir ilave ederse hiçbir sorun kalmayacaktır. E, daha fazla ilerlemeden hastalığı bu şekilde yapması e, doğru bir davranıştır arkadaşlar. İnşallah yardımcı olmuşumdur o arkadaşıma da. Daha farklı sorularınız varsa arkadaşlar hemen yoruma yazıyorsunuz. Ben elimden geldiğince fark ediyorsunuz zaten sizlere e, destek oluyorum bu konuda.
Arkadaşlar inşallah e, yavrular alırsınız. E, yumurtlamayan e, güvercinlere tavsiyem önlerine e, haşlanmış yumurtanın e, kabuğunu koyabilirsiniz arkadaşlar. Ama parçalayarak, yani e, iyice küçük bir hale getirerek haşlanmış yumurtanın kabuklarını güvercinlerinize mineral olarak verebilirsiniz. Ve ki bu kalsiyum ve kireç e, takviyesi için de önemlidir. Ben de bunu e, ayda bir yapıyorum. Sa- sadece ayda bir. O da e, şu çakıl taşlarının içine karıştırıyorum arkadaşlar. Mineral taşların içine karıştırıyorum. Kalsiyum ve kireç bakımından zengindir arkadaşlar. Bunu verebilirsiniz. Ya, ya bu da şart değil tabii. Şeyler var. E, nasıl derler? E, bu kireç tabletlerinden var. E, kalsiyum tabletleri. Onlardan da verebilirsiniz ama e, şey şeklinde e, verebilirsiniz. Dediğim şeklinde verebilirsiniz. Öyle bulamıyorsanız eğer arkadaşlar. Umarım yardımcı olmuşumdur sizlere. Bol yavrulu zamanlar dilerim arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi, iyi bakın. Beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın lütfen. Ee, abone olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.